Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A F Yaz Okulu iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemi Yaz Okulu proje ödevi konularından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu dönem iki bin on dokuz iki bin yirmi Yaz Okulu döneminde arkadaşlar Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi proje ödevi konularını değiştirmedi arkadaşlar. iki bin on dokuz iki bin yirmi güz dönemiyle birebir aynı arkadaşlar. Aynı konulardan yola çıkarak şey yapacağız. Ödev hazırlayacağız arkadaşlar. Bu bağlamda ben iki bin on dokuz iki bin yirmi proje ödevine yönelik olarak tüm bölümleri içeren felsefe, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı, yani tüm programlar için A F ödev proje uygulaması bir doküman hazırlamıştım arkadaşlar. Bu dokümanın üzerinde içinde bir giriş mahiyetine de A F proje ödevinin ne olduğuna dair bilgiler var. Ödev konusunu nereden öğreniyoruz? Ondan açıkladım. Yardımcı kaynak arama, yani yardımcı kaynakları nereden arıyoruz? Kaynakları eleme, yani neye göre tasnif ediyoruz? Ödev taslağı oluşturma. Ödev metni nasıl oluşturuluyor? A P A stilinde kaynakça nasıl yazılıyor? Ödevi nasıl yüklüyoruz? Ödev değerlendirme neye göre yapılıyor? Ve en sonunda da açıklamalı örnek ödevlerden, yani ödev konularınızı içeren, hazırlanmış olan ve güz döneminde, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi güz döneminde A A almış ödevler var arkadaşlar. Açıklamalı örnek ödevler benim hazırlamış olduğum. Bunlardan bahsettim dokümanda arkadaşlar. Çok yararlı olacağına inanıyorum. Çünkü birebir ödev konularınızı içeriyor arkadaşlar. Ayrıca ders notundan ayrı olarak da YouTube'da bir anlatımım var arkadaşlar. Bu ders notunun içeriğine dair otuz yedi dakikalık, yani yaklaşık kırk dakikalık bir video sunum var arkadaşlar. Aynı şekilde onda da A F proje ödevinin ne olduğuna dair, ödev konusunu öğrenme, yardımcı kaynak arama. Bu dokümanı detaylı olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Örnek ödevler de var. Örnek ödevlere ise Google Akademik profilimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi var orada. Ya da bayar nokta akademia nokta edu slash Erkan Tosun adresinden bu dokümanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu dönem birebir bu ders notu ve video anlatımı ya da örnek ödevler birebir ödev konularınızı içeriyor arkadaşlar. Fikir vermesi açısından inceleyebilirsiniz. Çok faydalı olacağına inanıyorum. Kısa kısa bahsedeyim. A F proje ödevi nedir? Felsefe, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı programlarında A F proje ödevi uygulaması bulunuyor arkadaşlar. Sadece dördüncü dönem, ya dördüncü sınıf güz döneminde, yani yedinci dönemde yer alıyor arkadaşlar. Ve yaz okulunda da seçerseniz bu dersleri, proje ödevi olan dersleri. Mesela felsefe bölümünde felsefi araştırma ve yazı dersi, sosyoloji programında sosyolojide araştırma ve uygulamalar, tarih programında tarih incelemeleri, Türk dili ve edebiyatı programı öğrencileri için edebi metin incelemeleri dersi yedinci dönemde yer alan şeydir arkadaşlar, proje ödevi dersidir. Bu genelde dördüncü sınıf güz döneminde yer alıyor. Tek dönemde tüm sınıf boyunca bir derstir bu. Bunu yaz okulunda seçerseniz proje ödevi hazırlamanız gerekir. Diğer dersten farklı, diğer, diğer derslerden farklı olarak sınav odaklı bir ders değil.
Bazı sorular geliyor bana. Hocam üçüncü sınıfa geçtim, proje ödevi hazırlayacağım, yardımcı olur musunuz diye. üçüncü sınıfta proje ödevi yok arkadaşlar. dördüncü sınıf güz döneminde sadece. Eğer ki siz üçüncü sınıfta ya da ikinci sınıfta ya da birinci sınıfta okurken yaz okulunda bunu seçmişseniz o zaman hazırlarsınız ama ya da üstten almışsanız hazırlarsınız. Ama normal dönem dersinde bu yok arkadaşlar. Sadece dördüncü sınıf güz döneminde yer alıyor dediğim gibi. Ödev konusunu e-kampüs sayfanızda saydığım ödev derslerinden birini aldığınızda orada dersin içeriğinde ders duyuruları kısmında yer alıyor arkadaşlar. Ödev kuralları falan, ödev talimatları, ödevin ne zaman nereye yükleneceğine dair, yani ödev yükleme takviminden bahsediliyor. Orada duyurular var, oraları takip edersiniz. Yardımcı kaynak arama ise akademik kaynakları genel olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Piyasada satılan kitaplar ya da kütüphanelerden ya da internetten makale kitap arayabilirsiniz arkadaşlar. Kaynakları topladıktan sonra bir eleme tasnif etme aşaması var arkadaşlar. Kaynakları topladıktan sonra kabaca hızlıca bir göz gezdiriyorsunuz. Ödev konusu, yani sizin ödevinizde en uygun kaynakları seçmeniz gerekiyor. Ortalama sekiz kaynak, yedi kaynak pardon, yedi kaynak yeterlidir arkadaşlar. beş kaynağın altına düşmeyin. yedi kaynak idealdir arkadaşlar ödev için. Kaynakları da seçtiniz, okudunuz. Bir ödev taslağı oluşturmanız gerekiyor aklınızdaki bilgilerle. Yani basit bir içindekiler kısmı yani. Nasıl olur? Ana metin neler nelerden oluşacak? Yani hangi başlıklardan hangi konulara değinecek? Giriş kısmında neler yazacağız? Sonuç kısmını nasıl oluşturacağım? Bunları bir ta- taslak olarak oluşturmak gerekiyor. Kabaca bir şey başlıklandırma yapmak gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra taslağı da oluşturduktan sonra detaylı olarak ödev metni yazımına geçiyorsunuz arkadaşlar. Ödev metni yazımında tarih programı öğrencileri, yani tarih incelemeleri ödevini alan arkadaşlar şey yapması gerekiyor. Ödevi dipnotlu, A P A stiline göre dipnotlu olarak yazması gerekiyor. Bunu video anlatımlarımda ve ders notunda detaylı olarak yer alıyor arkadaşlar. Diğer program öğrencileri için ödev hazırlayan bu, bu bir kural değil arkadaşlar. Metin içinde yani yazarı soyadı ve kaynağın basım yılını A P A stilinde göstermek. Buradan bir puanlama yapılmıyor arkadaşlar. Genel olarak fakat ben anlattığım ve hazırladığım bütün ders notları ve örnek ödevlerde buna dikkat ediyorum. Yani siz dikkat etmek zorunda değilsiniz ama tavsiyem dikkat etmenizdir arkadaşlar. Tam ve eksiksiz bir ödev hazırlamak adına. Ödev metni yazımında bir giriş kısmı var. Genel bir girişin yapıldığı. Daha sonra ondan önce ödev konusunu içeren yaratıcı bir ana başlık. Giriş kısmında genel bilgiler veriliyor arkadaşlar. Daha sonra ana metin kısmında ödevi detaylandırıyoruz arkadaşlar. Ödev bizden ne istiyorsa o bilgileri veriyoruz. Sonuç kısmı ödevin özeti ve değerlendirmesi şeklinde ve A P A stilinde bir kaynakça olması gerekiyor. Ödev metin, metninde yani en fazla bin iki yüz kelime olması gerekiyor. Tabii ki bin iki yüz kelimeyi aşmamanız gerekiyor. Ana metin, giriş kısmı, pardon, ana başlık, giriş kısmı, ana metin, sonuç, kaynakça kısımlarından beş bölümden oluşuyor ödev metni.
Daha sonra A P A stilinde kaynakça yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ödev kaynaklarınızı burada yazmanız gerekiyor açık olarak. Bunu da anlattım arkadaşlar. Kaynakça yazımının nasıl yapıldığına dair video anlatımlarında ve ders notlarında yer alıyor. Bunu da inceleyebilirsiniz. Ve ödev yükleme aşamasına geçiyorsunuz. Ödevi tamamen bitirdiğinizde arkadaşlar. Ödevi taslak olarak Word belgesinde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ödevler daha önce de bahsettiğim gibi belge olarak gönderilmez. Word'ün içindeki metni kopyalayıp sisteme yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ödev yükleme adresi aos ödev nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden aynı otomasyonlara giriş yapar gibi giriş yapıyorsunuz. Oraya da ödev yükle sekmesi var arkadaşlar ödevlerin menüsünde. Oraya tıkladığınızda şey yapıyor. Bir metin kutusu açılıyor arkadaşlar. Oraya yapıştırmanız gerekiyor. Sisteme genel yansımasını kontrol edip göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ödev gönderme takvimi içerisinde ve ödev değerlendirme aşaması var. Yaz okulu için bahsedeyim ben. Anlatımlarımda güz dönemi için bahsettim, normal dönem. Yaz okulunda arkadaşlar şey oluyor. Ödev değerlendirme, ödevin genel görünümünden ve içeriğinden arkadaşlar ikisi harmanlanıp tek bir puan üretiliyor arkadaşlar yüzlük sistemde. Bu da sınav diğer derslerin sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte sisteme yansıtılıyor arkadaşlar. Ödev değerlendirmede şey var arkadaşlar. Ödev konusunun duyurulduğu yerde anahtarlama var. Şey pardon. Puanlama anahtarı var. O puanlama anahtarına göre şey yapıyor. Ödev değerlendiriliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ödev oluştururken o puanlama anahtarının istediği, yani oradaki istenilen bilgileri vermeye çalışın arkadaşlar. Ve açıklamalı örnek ödevler yer alıyor şeyde. Ürettiğim dokümanda. Onları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar fikir vermesi açısından. Çünkü bu dönem birebir ödev konunuzu içeriyor bu örnek ödevler. Faydalı olacağına inanıyorum. Dediğim gibi Google Akademik'te de bu hazırladığım örnek ödevler yer alıyor ve bayar nokta akademia nokta edu slash erkantosun adresinde hazırladığım ödevler yer alıyor arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Ve bana sorularınız olursa arkadaşlar ekrandaki e-posta adresinden ve sosyal ağlardan bana ulaşabilirsiniz. Ders notu ve örnek ödevler için bayar nokta akademia nokta edu slash erkantosun adresinden bana profilimden örnek ödevleri ve ders notlarını görüntüleyebilirsiniz. Ve video anlatımları için YouTube'dan bana benim ürettiğim videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu bölümde bahsedeceklerim şimdilik bu kadar.